Herkese salam. Bugün Minecraft şehir düzəldirəm və davam edəcəm. Gördüyünüz kimi karakterimi dəyişdirdim. Eski karakterim buydu. Hatta siz onu Steve olarak görürsünüz. Belki bu da Steve olarak görünəcək, bilmirəm. Ama gördüyünüz kimi yeni karakterim budur. Nasıl, necə olubdu? Yorumlarınızda gözləyirəm. Ayrıca bir videoya on like gəlirsə nə tər karakter düzəldildiyini də göstərəcəm. O zaman sizi bekletmeden haydi videoya. Herkese salam. Evet. Birçok modu çıxartmaq zorunda qaldım çünki bu dünya işləmirdi. Birçok dünyayı sildim. Birçok modu çıxartdım şəhərdən. İşte bir bu mod qaldı. Gerçekçi uçaq, polis araç, e, meslek araçları modu. Ondan sonra e, uzay modunu da çıxartmaq zorunda qaldım. Ama uzay modunu geri gətirmək fikrim var yani. Elə bir fikrim var. Ama en azından biraz e, yeni bir uzay macerasına qədər elə bir fikrim yok. Yani neyse, bugün ne düzəldəcəyik? Bugün nə düzəldəcəyik? Bugün sizlər və hay heyvanat bağçası düzəldəcəyəm. İlk öncəlik və heyvanat bağçası üçün blok alayım. Məsələn, bu blok olsun, yosun bloğu. Ən az üç blok qoymalıyam arasına. Keçiş olsun yani. Buraya yol döşəyə bilirim yani. Su içmə modu da gedib bu arada. Su içmə derken yani su barı modu da gedib. Onu burada görə bilərsiniz ama şimdilik elə bir fikrim yoxdur. E, lakin siz onu indirik, indirik. E, e, hə, modu həyatda qalmada görə bilərsiniz o modu təkrar.
Her neyse, ben buranın duvarlarını düzəldib gəlirəm. Bir de kapı bırakayım tabi. O da var. Kapıyı buraya bırakarım. E, duvarları yükseldip gelirim. Evet. E, video şimdilik buraya kadardı. Görüşərik. Daha çok hayvan eklemek isterdim de e, vazgeçtim. İstemedim. Bu ne ya? Köylü çıktı. Olsun, köylü böyle olur. Adını ne koyak? Mahmut. Benim adım Mahmut. Bana bak, e, bana bak. Seni bu hayvanat bahçesinden sorumlu ilan ediyorum. Ve, ve buradaki hiçbir hayvanın bakımını eksik etmeyeceksin. Duydun mu beni? Eğer öğrenen bilem ki bu canlılardan birisine bile pis rəftar edibsən, seni, e, seni hapse atarım. Gelin gelin. Gelin, hap burada mı kalmak istiyorsun? Gel Ket. Burada mı kalmak istiyorsun? Bak Kurt Efendi, burada mı kalmak istiyorsun? Hı? Burada kalmak istersense seni zorlamam. Şarkır, burada mı kalmak istiyorsun? Evet, istemiyormuş. Nasıl çıka- sen istediğin zaman çıkabiliyorsun zaten, sen onu biliyorum. Sen eğer çıkmak istiyorsansa yüzüme direkt lütfen geçmeyeceğim. Evet. Hı. Gel çık. Gördünüz mü? Hayvanat bahçesini boşaltıyorum arkadaşlar. Sen, sen de çıkmak ister misin? Sanırım sen de çıkmak istiyorsun. Gel bakalım.